Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım tavuk sulu sebze çorbası tarifim var. 6 ay ve üzeri bebekler için yapabilirsiniz. Ben sizler için önceden hazırladığım bir orta boy patates, bir kabak, bir havuç, göz kararı pirinç ve bulguru yıkadım ve bir su bardağı da tavuk suyum var. Şimdi önce tavuk suyumu tencereye koyacağım. Üzerine biraz tatlı su ilave edip kaynadıktan sonra bu malzemeleri içerisine dökeceğim. Evet, şimdi tavuk suyu kaynamaya başladı. İçerisine malzemelerimizi atıyoruz. Bir kabağımızı attık. Patatesimizi, havucumuzu. Evet, şimdi bunlar yumuşayıncaya kadar bekleyeceğiz. Yumuşadıktan sonra da blenderla çırpma işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, sebzeler pişmiş çok güzel bir şekilde. Şimdi buraya aldım ve çırpma işlemine başlayacağım. Evet, güzelce çırptık görünüyor. Evet arkadaşlar, yaptığımız çorbadan 3 kavanozluk çıktı. Buzdolabında 3 gün ben bekletiyorum zaten. Daha fazla bekletmiyorum. Bir tanesini şimdi yiyecek. Oldukça besleyici ve tok tutucu bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa da yorumlara yazarsınız. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.